Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafya dersinde yer şekillerini gösterme yöntemlerini işleyeceğiz. Haritaları, haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemini beş grupta inceliyoruz arkadaşlar. Gölgelendirme yöntemi, tarama yöntemi, kabartma yöntemi, renklendirme yöntemi ve izoips yöntemi olmak üzere beş tane yöntem bulunuyor arkadaşlar. İlk olarak gölgelendirme yöntemiyle başlayalım. Gölgelendirme yöntemi haritanın bir köşesinden yer şekillerinin kırk beş derece eğimli bir ışıkla aydınlatıldığı düşünülerek ışık alan yerler boş bırakılır. Eğimin az olduğu yerler arkadaşlar boş veya aydınlık bırakılıyor. Gölgede kalan yerler ise gri veya kahverengi ile gösterilir. Eğimin fazla olduğu alanlar ise arkadaşlar gölgede bırakılıyor. Gri veya kahverengi ile gösteriliyor. İkinci yöntemimiz tarama yöntemi arkadaşlar. Tarama yöntemi eğimin fazla olduğu yerlerde çizgiler kısa, kalın ve sık olarak taranıyor. Evet, şekil üzerinde de bakacak olursak arkadaşlar eğimin fazla olduğu alanlar tarama yönteminde kısa çizgilerle, sık çizgilerle taranarak gösteriliyor arkadaşlar ve kalın çizgilerle taranarak gösteriliyor. Eğimin az olduğu yerler ise arkadaşlar ince, uzun ve seyrek e, çizilerek, taranarak gösterilmektedir. Tarama yönteminde eğimin fazla olduğu ve eğimin az olduğu alanlar taranarak gösterilmektedir arkadaşlar. Eğimin fazla olduğu yerler kısa, kalın ve sık çizgilerle, eğimin az olduğu yerler ise ince, uzun ve seyrek çizgilerle gösterilmektedir sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü yöntemimiz ise arkadaşlar kabartma yöntemi. Kabartma yöntemi yer şekillerinin üç boyutlu kabartılması yapılarak elde edilmektedir. Bu yöntem yer şekillerini gerçeğe en yakın gösteren yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Ancak bu haritalar taşıması, saklaması ve yapımı zor olduğu için fazla tercih edilmeyen bir yöntemdir. Yer şekillerini e, haritalama yönteminde en fazla tercih edilen yöntem olarak izoips yöntemi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ama aslında kabartma yöntemi yer şekillerini gerçeğe en yakın gösteren yöntem, yöntemdir sevgili arkadaşlar. Ama taşıması, saklaması ve yapımı zor olduğu için fazla tercih edilmeyen yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Yer şekillerinin eğimli olduğu, engebeli olduğu alanlar kabartılarak gösteriliyor arkadaşlar. Daha sade, daha sade alanlar ise e, kabartılmadan daha sade olarak, düz olarak gösterilen yöntem olarak kabartma yöntemi karşımıza çıkıyor.
Evet, dördüncü yöntemimiz arkadaşlar renklendirme yöntemidir. Renklendirme yöntemi yer şekillerinin, yükseltilerin, derinliklerin belirli renklerle gösterildiği yöntemdir. Her renk ayrı bir yükselti değerini ifade edilmek, etmektedir arkadaşlar. sıfır ile iki yüz metre arası koyu yeşille gösterilmektedir. iki yüz metre ile beş yüz metre arası arkadaşlar açık yeşille gösterilmektedir. beş yüz metre ile bin metre arası sarı renkle gösterilmektedir. bin metre ile bin beş yüz metre arası arkadaşlar turuncuyla gösterilmektedir. bin beş yüz metre ile iki bin metre arası arkadaşlar açık kahverengiyle gösterilmektedir. iki bin metre ile iki bin beş yüz metre arkadaşlar koyu kahverengiyle gösterilmektedir. Beyazla gösterilen yerler ise kalıcı karları ve buzulları ifade etmektedir arkadaşlar. Mavi renk ise arkadaşlar derinlik ve e, özellikle denizlerde derinlik arttıkça mavinin tonunun da koyulaştığını görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Evet, renklendirme yönteminde her renk ayrı bir yükselti değerini ifade etmektedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir yöntemimiz, beşinci yöntemimiz olan arkadaşlar izoips yöntemi. İzoips eş yükselti eğrisi olarak karşımıza çıkıyor. Diğer ismini de bilelim arkadaşlar. İzoips diğer adıyla eş yükselti eğrisi yöntemi. Deniz seviyesinden itibaren aynı yükseltiye sahip noktaları birleştirilen kapalı eğrilere izoips adını veriyoruz arkadaşlar. Ee, özelliklerine bakacak olursak bu özellikleri iyi bilmek durumundayız arkadaşlar. Özellikleri, ilk özelliği iç içe geçmiş kapalı eğrilere biz izoips adını veriyoruz. Evet, iç içe geçmiş kapalı eğriler izoipslerin bir özelliğidir arkadaşlar. Bu izoips eğrileri iç içe geçmek zorundalar. İzoips eğrileri iç içe geçmiş kapalı eğrilerdir ve bu eğriler hiçbir zaman birbiriyle kesişmezler arkadaşlar. Hiçbir zaman birbirlerini kesmezler. İkinci özelliğimiz aynı izoips eğrisi üzerindeki noktaların yükseltisi aynıdır. Evet, yine bir iç içe geçmiş kapalı eğri görüyoruz arkadaşlar. İçte A ve B noktaları verilmiş. Evet, bu A ile B noktalarının yükseltisi aynıdır arkadaşlar. Aynı izoips eğrisi üzerinde yer alan noktaların yükseltilerinin aynı olduğunu görüyoruz. Evet, şu dıştaki izoips eğrinin yükseltisi elli metre olsun. İçteki izoips eğrisinin ise yüz metre olsun arkadaşlar. A'nın yükseltisi yüz metredir. B'nin de yükseltisi yüz metredir diyebiliriz. Çünkü aynı izoips eğrisi üzerindeki noktaların yükseltileri aynıdır sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü e, özelliğimiz izoipsler birbirini kesmezler. Evet, iç içe geçmiş kapalı eğrilere biz izoips adını veriyoruz. Ve bu eğriler hiçbir zaman birbirini kesmiyorlar arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz ise izoipslerin sık geçtiği yerde eğim fazla, seyrek geçtiği yerde eğim azdır. Evet, izoipslerin birbirine yaklaştığı alanlarda eğim fazlayken arkadaşlar İzoipslerin birbirinden uzaklaştığı alanlarda eğimin az olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu tarafta eğim fazlayken izoipslerin uzaklaştığı alanda eğimin az olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, beşinci özelliğimize bakacak olursak izoips çizgisi üzerinde olmayan bir noktanın kesin yükseltisi bilinemez. Evet, bakıyoruz arkadaşlar, en dıştaki izoipsin yükseltisi elli metre. O zaman e, kaç metre? elli, yüz olmuş. O zaman izoipsler kaçar metre ile aralıklarla çizilmiş? elli metre aralıklarla çizilmiş arkadaşlar. elli, yüz ve en içteki izoips yüz elli metre arkadaşlar. elli, yüz, yüz elli metre arkadaşlar izoipslerin e, yükselti değeri. İzoips çizgisi üzerinde olmayan bir noktanın, mesela şurada A noktası olsun arkadaşlar. elli ile yüz metre arasındaki izoips eğrisi arasında e, ortada bir A noktası olsun. Biz A noktasının kesin olarak yükseltisini bilemeyiz arkadaşlar. Neden bilemeyiz? Çünkü bir izoips eğrisi üzerinde yer almıyor arkadaşlar. Eğer bir izoips eğrisi üzerinde yer almıyorsa kesin olarak yükseltisini de bilmiyoruz arkadaşlar. Mesela şu elli metre izoips eğrisi. Şurası B noktası olsun arkadaşlar. Şurası da C noktası olsun. B noktası ve C noktasının yükseltisi elli metredir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü aynı izoips eğrisi üzerinde yer alıyor B ve C noktası. Ama A noktası arkadaşlar bir izoips eğrisi üzerinde yer almadığı için kesin yükselti değerini bilemeyiz. Ama arkadaşlar A noktası elli ile yüz arasında yer alıyor. Ama şunu söyleyebiliriz. A noktası elli ile yüz metre aralığı arasında bir yükselti değerine sahiptir diyebiliriz. Ama kesin yükselti değeri elli beştir, altmıştır, yetmiştir, seksendir, doksan metredir şeklinde bir yorum yapamayız arkadaşlar. Kesin olarak yükseltisini bilemeyiz ama hangi yükselti aralığı arasında yer aldığını söyleyebiliriz. A noktası elli ile yüz metre aralığında bir yükselti değerinde yer alır diyebiliriz ama kesin olarak yükseltisi hakkında bir yorum yapamayız sevgili arkadaşlar. Evet, altıncı özelliğimize bakacak olursak sıfır metre eğrisi deniz seviyesinden başlar. Buna kıyı çizgisi denir. Evet, kıyı çizgisi arkadaşlar sıfır metredir. Örneğ verecek olursak şu yukarıdaki izoipste şöyle bir sıfır metre kıyı çizgimiz olsun arkadaşlar. sıfır metreden itibaren kaç metre artmış arkadaşlar? elli metre. O zaman izoipsler hep kaç metre artmak durumundadır? elli metre artmak durumundadır arkadaşlar. Kıyı çizgisinin sıfır metre olduğunu bilelim. Yedinci maddemiz birbirini çevrelemeyen komşu iki izoipsin yükseltisi eşittir. Evet arkadaşlar, örnek üzerinde bakacak olursak sıfır metremiz neydi? Kıyı çizgimizde. Kıyı çizgisinden itibaren kaç metre artmış? elli metre. O zaman e, ne olacak arkadaşlar? Hep elli metre olarak artacak. elli ise şuradaki izoipsin yükseltisi kaç metre olacak? Yine elli metre artacak. yüz metre olacak arkadaşlar. Evet, şuradaki izoipsin yine yükseltisi kaç metre olacak? yüz metre olacak.
Bakıyorsunuz arkadaşlar, birbirine komşu olan izohipslerin yükseltilerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, komşu izohipslerin ve birbirini çevrelemeyen izohipslerin yükseltisi eşittir yorumunu yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar yer şekillerini gösterme yöntemlerini hep birlikte işledik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.